Merhaba arkadaşlar ve öğretmenim. 9 Ekim Akciğer Deneyi'ne hepiniz hoş geldiniz. İlk önce görmüş olduğumuz balonlar akciğerlerimizi temsil etmekte ve alttaki şeffaf örtümüz de diyaframı temsil etmekte. Şöyle göstereyim. Ben ilk öncelikle soluk almayı anlatacağım. Soluk aldığımızda ilk önce nefesimizi anlatacağım. Soluk aldığımızda hava ilk önce burnumuzdan, ondan sonra yutağımızdan, sonra da gırtlağımızdan, ondan sonra soluk borusundan ve burada görmüş olduğunuz akciğerler, yani akciğerlerimize girer. Soluk verdiğimizde ise tam tersi olur. Akciğerler soluk borusu, akciğerler soluk borusu, gırtlak, yutak ve burun. Şimdi ben görmüş olduğunuz gibi ilk önce şişiriyorum. Evet, bakın görmüş olduğunuz gibi akciğerimiz bombeleşti. Pardon, diyaframımız bombeleşti ve akciğerlerimiz de şişti. Şimdi bırakıyorum. Bakın, şimdi de diyaframımız kubbeleşti ve akciğerlerimiz de söndü. Gene aynı nefes verdiğimizde de akciğerlerimizdeki, nefes aldığımızda akciğerlerimizdeki hava akciğerlere gider. Burnumuzdaki hava akciğerlerimize gider. Ondan sonra çıktığımızda da karbondioksit ve havanın değiştiği yerdir.